Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Tower of Hell oynuyoruz. Ve de yanımda Kivi var. Şimdi bugünkü oyunumuzda nasıl delin neyse söyleyemiyorum. İşe çıldıracağız. Kafayı sıyırtacağız. Hadi. Hadi ben hemen başlıyorum. Şöyle parkur pro öldüm. Evet arkadaşlar, ilk baştan zor olanla başlamasaydık keşke.
Çok iyi.
Ama neyse, yapacağım bir şekilde.
Abi kaç yıldır oynamıyorum yine.
Kaç yıldır girmedik. Arkadaşlar cringe'likten ölmeyin.
Öldüm.
Lütfen cringe'likten ölmeyin. Oğlum bu ne?
Bu arada
Server'ını değiştirsek acaba?
bilmiyorum ki adamlar şey misali şu an videoda söyleyemem de onu.
Tamam, yaptım sonunda.
Başardık. Ne yapacağız?
Ya, hayır. Ya, hayır ya. Olmadı. Olmadı. Planı başaramadık.
Kanka
Başaramadık.
düştüm.
Çınar düşmüş. Bağırmana gerek yok.
Abi bu oyun hiç mi değişmez?
Kanka Tower of Hell diyoruz.
Kanka
Cehennem Kulesi. Cehennem gibi oyun.
şu alttakilere troll yapalım mı?
Arkadaşlar şimdi seslendirme geliyor. Of, az önce trollüyordum. Tek sarmıyor kimi? Asker kamp.
Askeri
Kanka.
tema hatırladık. Bu arada arkadaşlar
Neyse şu atla düz söyleme. Söyleme. O ileride belki bir proje olabilir.
Osman zaten Roblox Türkiye'de açıldıktan sonra onu proje yapmayacak mıyız?
Evet. Kanka Roblox Türkiye'de kapandığı için onu bıraktım.
Abi Discord'da 89 üyesi vardı. Bir de Discord'da bir sürü bot ve kanalları çok iyi yapmıştık.
Evet. Hala sunucu duruyor ama yani yaparım ben. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim, eskiden böyle bir RP yapacağımız askeri kamp açmıştım.
Abi
Ama Türkiye'de Roblox ardından kapanmasından sonra bıraktım. Çünkü çok zor oluyordu. Yani ileride Roblox açılırsa Türkiye'de, yani siz de isterseniz gelebilirsiniz yani. O zaman kanal da büyümüş olur. Evet, sonunda buraya geçtim ya.
zaten hazırda
Dur, aynı anda gidelim, aynı anda gidelim.
yok ben şimdi karpuz kafalı bir insanla aynı anda gitmek istemiyorum. Sen önüne.
Ne yaptın?
Nasıl? Arkadaşlar vallahi çok kötü oluyor bu. Yani rezil oluyorum. Yani bu arkadaşlar şeyden de rezil edici bence. Yani iki kişi rokete kaybetmemizden de rezil ediyor.
10 yıl sonra Tower of Hell girdik. Normal bence.
Ya hayır. Arkadaşlar bu videoda sinir krizi geçiriyoruz. Hadi hadi. Arkadaşlar burada Mad City sezon 1'i geldi. Ben hayvan gibi kasıp 4 milyonluk uçak aldım. İsterseniz onu da çekmeye başlayabilirim yani. Mad City.
Ben de uzay aracına kasıyordum. Bu uzay aracına aldı. Beni kandırdı şey yakında bitecek diye sezon.
Ya ben de bilmiyordum sezon ne zaman biteceğini.
Hala devam ediyor sezon büyük ihtimalle. Benim de hevesim kaçtı bunun yüzünden.
Neyse. Evet arkadaşlar. Başlamamızı istiyorsunuz. Neyse. Başlamamızı istiyorsanız abone olup like atın. Neyse ben server değiştireceğim ya.
Ben o kadar ilerledim oğlum, değiştirme. Yandan bana bak, bana bak. Kipi ne zaman düşecek diye.
Evet, kimi ilerliyor. Düştüğünde çok bağırma.
Yok ama ben bu oyunu o kadar şey yapmam da. Eskiden buraları direkt seri seri geçerdim. Şu an nasıl geçiyorum ya?
Evet arkadaşlar, sonunda buraya gelmeyi başardım. Tekrar. Şu Allah! Neyse tamam, sakinim. Sakinim.
Ben düşmüş olabilirim.
Ben düşmüşüm.
Merhaba.
Ya. Hayır. Olamaz artık.
Arkadaş olmak isteyen
Arkadaşlar harbi bu oyun Tower of Hell. Cehennem Kulesi.
Arkadaş olmak isteyen var mı? Olur da kardeşimle hesap kurcalamayın. Tamam.
Arkadaş olmak isteyen var mı? Server'a yazılanlar çok şey. Evet. Şöyle pro parkur yeteneği, pro parkur yeteneği, pro parkur yeteneği. Öldüm. Evet arkadaşlar, şimdi shift lock açarak deniyoruz.
Hadi o kanka, bir tanesi kız bir tanesi erkek. Kanka Gökhan X. <laughs> Kanka Gökçe X Gökhan.
Gökçe. Tamam hadi. Arkadaşlar şimdi gerçek yüzümü göstermenin zamanı geldi. Gerçek yüzümü göstermenin zamanı şimdi geldi. Geldi. Gelmek üzere.
<laughs> Evet.
Geliyor. Sen ölmüşsün.
<laughs> Ne yapalım? Lan ölmüşüm.
Hadi. Geçtim ilk yere arkadaşlar. Çok pro yeteneklerim sayesinde çok pro olduğumu unutmayalım.
Ben de geçtim. Ama cevap vereceğim diye düştüm. Evet kanka.
Ya bu ne ya? İnsana stres ettiriyor.
Denizi geçtim, denizi geçtim, denizi geçtim.
Evet, sir, chat'i kapatayım, çok şeyler yazıyorlar.
Lan ne çıkıyor oyundan, ne satıyorsun beni nokta nokta. <laughs>
Evet, sinirlenmedim.
Kanka bu oyun şey oyunu kızların saçma sapan hareketler yapma ya da erkeklerin saçma sapan sohbet etme oyunu diye reportlayalım.
Harbi. Ya eski Tower of Hell.
Oğlum az önce
Evet, neyse.
Allah
Şimdi arkadaşlar sinirlenmeden devam edebilirim.
anlamadığım şekilde kızlar bu oyunu
Neyse tamam, sinirlenmiyorum.
nasıl lan?
Evet arkadaşlar, sinirlenmiyorum.
Hayır beni
Dur. Sinirlenmiyorum dedim.
<laughs> geçemedi beni. Kanka geçtim seni, geçtim seni.
Geçemiyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi gerçek hünerlerimi göstermenin zamanı geldi. Hop 1 1 2 1 2 öldüm. Evet arkadaşlar, şimdi yeni bu kanalın rap şarkısını çıkarıyoruz. Tower of Hell'de geçemiyorum. Şarkı bu kadar.
Abuzittin kıllı deniz, Abuzittin kıllı deniz.
Neyse arkadaşlar, şimdi hemen ciddi alarak devam ediyorum artık. Şu önden gitsin ya, gözümü şey yapıyor.
Bu oyunla alakalı bir anımı anlatayım mı?
Anlat.
Bak şimdi 8 yaşında benim Ömer diye bir arkadaşım var. 12'de bu oyunu oynuyordu okulların acımasını biliyor.
Tamam. Şimdi bunun Ömer diye bir arkadaşı varmış. Bu oyunu oynuyormuş. Evet, ondan sonra.
Oğlum işte sonra bu kanka şey yapmış. Bir tane adam vardı, kavga ediyordu oyuna girdiğimde işte. Discord istedik. 8 yaşında sanıyordum. Cidden Discord verdi. Sonra girdik, 17 yaşında çıktı. Var ya, chatte bir şey oldu. Gerisi zaten
17 yaşında çıkmış işte.
chatte çok pis sövüşme oldu.
Neyse. Hangi yavaştan masayı yumruklamaya başladım.
Abi Tower of Hell bu oğlum yani normal bir şey.
Yes! Sonunda geçtim. Sen neredesin?
Hayır.
Evet, öldüğünü belli ediyor. Evet arkadaşlar, tam geçsin öyle deneyeceğim. Böyle çok stres ediyor. Tamam.
Chat'e baksana, çok imanlı şeyler var.
<laughs> Aa,
Chat'e bak, chat'e kanka, chat'te çok imanlı kelimeler var.
bakıyorum. Gene satıldık. Bacak satılır. Yazıklar olsun. Bu. Hayır, hayır.
<laughs> Çok komik.
Yazıklar olsun. Puh.
Kanka buradan hatırladım tek.
Ben arkadaşlar şimdi bilgisayar kırmamak için kendimi zor tutuyor. Tutmuyorum.
<laughs> Kanka o değil de chat'teki bu yazıklar olsun diye.
Neyse tamam, sinirleniyorum. Neyse evet, parkurunu yap, parkurunu yap. Yani çok fena düştü ya şuradaki.
Kanka,
Parkurunu yap, parkurunu yap, parkurunu yap.
kanka chat'te
Chat'tekiler üstüne konuşma. Dikkatim dağılıyor.
bak ya, bu yazıklar olsun diyen kişi birisi.
Yes be. Dur dur dur. Çok şey bandayım şu anda.
Düştüm kanka, düştüm kanka, düştüm kanka. Kanka öldüm kanka, düştüm kanka.
Arkadaşlar biraz bekleyip yapacağım. Hadi şöyle, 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 şöyle.
Ve öldüm. Kanka geldi. Kanka arkanda. Arkanda geldi.
Ya. Ya şu hiçbir şey. Ya şu 500 puana hiçbir şey olmama şeyini mi alsam acaba?
Ya ben 3000 puan harcadım ona toplamda. Nasıl o kadar fazla oynuyordum ki her oyun parkuru geçiyordum. O oyunu 8 level yaptım. Arkama 6-7 tane trail çıkardım.
Ya onunla ben bu parkuru direkt 2 saniyede geçerim.
Şu an bir hilemiz olsa saniyesinde bitirmiştik bunu. Kanka sinir krizi bu.
Ayrılmam. Afiyet olsun. Acıdı, acıdı bir şey yazdı.
Afiyet olsun.
CTRL V yazdı. Seviyorum. Ne yapıyor? Ne afiyet olsun.
Afiyet olsun. Son Müge Anlı'ya gidiyoruz. Müge Anlı'ya gidiyoruz.
Hayır. Kanka yanlışlıkla şey aldım. Coil aldım. 40 paraya coil aldım.
Koyun ne oğlum?
Şöyle hızlandıran şey.
<laughs> Bir dakika, bir dakika kalmış zaten.
Ya ne işime yarayacak bu benim? Aa, extra time geldi.
Kanka adam
Extra time geldi. Öldüm. Ölünce gidiyor mu bunlar? Gitmiyormuş. Kanka bu soruda durana kadar gidiyor mu bunlar?
bitireceğim.
Evet arkadaşlar. Bu videonun başlığı belli oldu. Parkur nasıl yapılmaz.
Merhaba kanka, şu grubun yanında merhaba arklar diye gidelim mi? <laughs> Kanka dur, dur, üstten bakıyorum sana.
Lan ne yapıyor bunlar?
Kanka
Neyse neyse. Evet, ben parkuruma odaklanıyorum. Aa!
he, üç tane ne? Abi bunları normalde söylerdim de ama ya video var ve Deniz'in Deniz'in yaş kitlesi küçük.
Boş ver boş ver. Şey söyleme hiç. Videodayız. Güzel. Sonunda yapabildim.
Bir iki tane
Sonunda yapabildim. Hayır, zıplama zıplama zıplama. Öldüler bunların hepsi. Şöyle git. Neyse, tam düşmedim en azından. Hadi. Evet, Çınar ölecek mi? Çınar ölecek mi? Çınar ölecek mi? Çınar öldü mü? Düştü.
yapacağım bunu kafaya taktım yapacağım.
Öldüm. Arkadaşlar ben şeye gidiyorum şimdi.
Aa bende Black Wave varmış. Siyah aura.
Kanka acaba herkes için double jump mı alsam?
Kanka bir sonraki tur için çok güzel bir sürprizle çok güzel bir sürpriz satın alacağım. Var ya kanka aşık olacak.
Kanka herkes için checkpoint mi alacağım cidden? Bunu yapacağım mı?
Ne?
Ha, 23 Robux herkes için checkpoint mi yapacağım?
Hayır, bu o kadar sevineceksin ki kanka yani. Bildiğin yani bir daha bu olmadan oyun oynayamayacaksın. Kanka bak sadece gör şimdi bak. Aşık olacaksın kanka yani.
Tamam.
Evet, double coin.
Evet. Kanka bu oyunda skill point diye bir şey var.
Evet kanka, alıyorum, hazır mısın?
Kanka bu oyunda skill point.
Kanka aldım.
Ya. Ya ne yaptın?
Kanka hadi gel. Kanka daha iyi bir şey de daha iyi bir şey satın alayım mı?
Ya bunun için 150 şey mi harcadın?
Oğlum bu oyunu oynamıyorum ki ben kanka, bir de 9 dakika yaptım.
Ya. Hak. Evet arkadaşlar, neyse ben server değiştiriyorum.
Abi 9 dakika kör oldum.
Ben kanka server değiştireceğim. Video böyle çöp olur.
Tamam dur dur şey diyelim. Ben şu arkadaş grubu var ya şey, merhaba arkadaşlar siz hepiniz canım arkımsınız diye yazıp çıkacağım.
<laughs> Tamam.
Dur sen de gir gör kanka, merhaba arkadaş mı? Kanka sen de gir gör gör, girdin mi? Ben 8 yaşındayım.
Oha, ne yazıyorlar bunlar? Yo.
Hadi bismillah çıktım ben.
Ay, çık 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 çık. Tower of Hell sohbet oyununa dönüşmüş ya. Kanka cidden burada herkes için iyi bir şey alsana. Herkesin işine yarayacak.
Sadece 90 tane o şeyden kaldı bende.
Arkadaşlar şimdi skill bu. Yes be, budur. Şöyle zıpla zıpla zıpla. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Çekirge ge ge. Çekirge. Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Düşmeyi ver çekirge. Hep düşüyorsun çekirge. Çekirge. Sus.
Yeter.
Sus çekirge.
Yeter. Kanka bak. Roblox'u silmemek için kendimi zor tutuyorum.
Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge.
Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge.
Zıplaya basmıyor, zıplaya basmıyor. Kafayı yiyeceğim.
Çınar sinirlenmeye başladı bile. Zıplayıver çekirge. Zıpla. Zıpladı çekirge. Zıpla çekirge.
Oğlum bak seni ben bir zıpladım.
Tekrar zıpla çekirge. Yaparsın be bunu çekirge.
Kanka,
Yapamazsın be bunu çekirge. Mal mısın çekirge?
kanka şimdi üf var ya yine bir şeyler alacağım. Kanka bak şimdi buna 80 tane dolar verdim. Bak kanka ne kadar iyi. Bak bana. <laughs>
Kanka cidden bunu mu aldın? Hadi bir kullansana.
Kanka dur kullan.
Kanka o yalnız sanırsam sadece görünüş.
Yok kanka bir işe yarıyor bak.
Oha. Oha ne diyor?
Kanka bak şimdi izle.
Hayır, hiçbir işe yaramıyor. Ne yapıyorsun?
Sallanmayı.
Kanka sadece sallanıyorsun yalnız. Pek bir işlevi yok.
Yo düşerken son anda bunu atabilirsin. Kanka çok çok işlevli bir şey değil mi?
Hadi bunu yapamazsam. Hadi.
Evil Noob'u tabii.
O zaman arkadaşlar videoyu son bir şeyle bitirelim. Düşersem video biter.
Daha kolay bir server'a geçebilir miyiz?
Neyse. Düşmedim, öldüm, video bitmesin. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Dur dur.
Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça
Hoşça kalın.
kalın.
Bye bye.